Demir Fírat kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Captive oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Captive oynayacağız. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu oyun arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun. Ne oldu? Ben şey açtım herhalde. Parti verdim diye biliyorum. Oyuna gireceğiz. on beş on dört saniye var arkadaşlar. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Zaten alttan da görebilirsiniz arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu oyunun adı da Captive. Ee, oyun çok güzel bir oyun. Bilgisayarlara hackleyip bir tane arkadaşlar canavar oluyor. Ondan kaçmaya çalışıyoruz. İnşallah yani siz de oynayabilirsiniz. Güzel bir oyun. Yani ben seviyorum. Sevmezseniz bilemem ben. Güzel bir oyun. Ve şimdi giriyoruz. İnşallah canavar olmam da e, Survivor olurum. Direkt finish yaparım hemen. Bilgisayarlar hackleyip. Ve evet, evet. Çok heyecanlıyım şu anda. Evet hadi. Daha daha şey daha şunları seçeceğiz. Hangi harita? Prison var, hapishane, Space Station var. Bunun açılımını bilmiyorum yani işte Türkçesine. R G oyun salonu diye biliyorum ben de. dört kişiyiz. Bir kişi e, canavar olacak arkadaşlar. üç kişi de üç tane dört tane bilgisayar olacak. dört bilgisayarda ekleyip kaçmaya çalışacağız. Ve Survivor var. üç tane bilgisayar varmış pardon arkadaşlar. Ha, direkt bilgisayar geldi zaten bana. Şuradan hemen çık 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 yapalım, hemen ekleyelim. Aa yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Şimdi gelecekti, ben şunları çık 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 yapayım. Çık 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 çık. Bak gene yanlış yaptım. Şu anda arkadaşlar orada ben radarı almıştım önceden. Yani bu oyun ilk oynayışım değil, o yüzden iyi oynuyorum ama şu şeyleri bazenleri yapamıyorum. O yüzden özür diliyorum. Mirdir, mi bis, mir bis. Şu yukarıda made bis. Nasıl okunuyor o YouTuber'ın ismi? M R Beast var ya arkadaşlar, bilir misiniz? Bak geliyor, bak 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 bak. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Bilgisayarın başında bekleme yok böyle bir şey ya. Ya bundan çık ya. Evet.
Evet, evet. Hapşu, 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 hapşu. Evet, kaçtık. Ha, bu burada bekleyin arkadaşlar. Ona bakmayın. Ee, şurada bilgisayar ekliyor. Oraya doğru gidiyorum. Bak burada bir tane bilgisayar eklenmiş. Ne ara bir tane bilgisayar geldi. Ben bilgisayar bile ekleyemedim. Bir tane. Karanlıktan göremiyorum ki bir yer. Ama bu nasıl bir karanlık? Şuradan şöyle. Şuraya girelim. Şurada bilgisayarımı gördüm. Bana mı öyle geldi? Evet, bana öyle gelmiş. Şu mikrofonu bir düzelteyim arkadaşlar. Tamam. Ee, e, şurada bak çıktı bir tane. Arkadaşlar. Benim önceden şey yaptığımı ekliyorlar. Ve finish. Direkt şuraya gidelim dedim what. Selamünaleyküm. Abla selamünaleyküm abla. Abla yanıma abla abla abla. Abla abla. Neyse ben kaçtım arkadaşlar. Herkes kaçtı, game over. Ablaya bak. <laughs> altmış saniye Survivor win. Arkadaşlar evet biz kazandık. yetmiş beş para geldi. Bir tur daha atalım. Raider Ref. Tamam biz de üçümüz açacağız. Sen ne yapıyorsun işte ya. Neyse o gitti. Biz şimdi aramızda yapacağız. <clears throat> Bu, bu sefer prison olsun ben yani. İnşallah ben katil olmam. Yani katil elim. Ee, dedim. Canavar olmam diyecektim. Canavar oldum. Canavarda da arkadaşlar benim bu radarım var. Bir tane özel güç var. Size göstereyim. Almamı isterseniz alırım. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu video beş like gelirse devamını çekeceğim. Bunları işte tutup böyle vurup kafasına e, Survivor yani şey e, insanların ne yapmaya çalışıyoruz? E, buzdolabına mı denir? Ne denir? Bak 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 çakala bak çakala çakala. Hoppa nerede lan bu? Bug'da kaldı bu. Lan lan. Bug'da kalmıştı o, ben ona vurdum ha. Selamun aleyküm. Şimdi arkadaşlar bunu böyle tutuyoruz. Nerede bu? Niye olmadı? E'ye basıyoruz arkadaşlar, bunu böyle çekiyoruz. E'ye basıp geri koyuyoruz buraya. Bir tane kaldı. Bir tane. Ha bak gördüm orada. Selamun aleyküm. Sen gel sen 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 çal seni. Dur burada kaçma yeri vardı. Hadi be. Oraya doğru gidiyor.
Sen gel sen sen sen. Sen çok çakalsın. Ne oldu lan? Ne, ne oldu? Oo, bir de o. Sen çok çakalsın, sen bekle orada. Biraz bekle bekle. Belki adam olur. Aa, oradan çıkıyor. Gel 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 gel. Ah hadi be. Ah hadi yes, vurdum buna bir tane. Koy onu oraya. Ha, sen gene gel. Ama sen ne kadar bot bir insansın. Vuramadım bak ya. Bak gene vuramadım ya. Ha, vurdum. Ha, sen kurtarırsın kurtarırsın. Radarı da açalım şimdiden. Ya hadi. Kapıyı açamadım bir türlü ya. Ama kazandım arkadaşlar. Mirbis V. Kazandım. T B S. Ee, bir de oynayalım. İnşallah ben bu sefer. Ama ben yani arka arkaya olmam büyük ihtimalle. Ben yirmi beş vururum, ben bunları her türlü yani alırım arkadaşlar. O kadar oynamışım ki. Ee, R J'de olsun hadi. R J'de güzel çünkü. Yani R J'de hoşuma gidiyor. Yoksa yapmam. <laughs> Yani oy vermem. Şimdi de o arkadaşımız az önce sürekli kaçıp kaçıp e, ulti var ya, e, arka hızlandırma, onu kullanan arkadaşımız şu anda ka-, e, canavar katil diyorum. Şuraya bas. Şimdi geliyor. Yani çıktı. Çık çık çık. Aa, ben bunu bir türlü yapamıyorum. E'ye bas. O nasıl bir tip ya? Ee, aa, val-, ben bunları sevmiyorum işte, böyle yapıyorlar. Hoşuma gitmiyor. Ben de yapacağım bunu. Görecek sonra besim. Bak beni koydu buraya. O kız gelmez ki arkadaşlar. Ben çok biliyorum. O kız gelmez ki beni kurtarmaya. Hayatta gelmez. Yani eminim. Baksana. Acaba gelecek mi? Yani gelse güzel olur. Hadi gelebilirsin, yapabilirsin. Ya o kadar bot oynuyor ki. Arkadaşlar o kadar bot oynuyor ki. Bir de tipe bak. Şu o, o kostümden ben de alacağım. Hadi ben de ya da ben de yapacağım. Ben gittim herhalde. Hadi hızlı hızlı hızlı. O kostümü ben de bir bakayım. Evet ben gittim. Lobiye döndüm ben. Kendim istedim çünkü arkadaşlar.
Evet. Şu değil mi? Şurada mı? Onu nasıl alıyoruz ben de bilmiyorum ki. Bende kırk var. He bu bu bu. Bunlar herhalde. Bu mu bilmiyorum ki. Bu satın almada olması gerekmiyor mu? Buradan şu yok. Buraya gir. Burada bir yerde olması gerekmiyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Ama şu burada arkadaşlar, o az önceki kostüm. Bunların hepsini yapınca mı acaba? Bilmiyorum ki. Joinlenelim. Evet. Gidiyoruz. Heh, tamam. Kaç? İki mi ya? Neyse benim için daha iyi olur. <laughs> O üç kişiyiz, güzel. Sukul ya. Burada karanlık. Ya bak gitti oraya, şeyi seçtik. Neyse direkt dibimde şey var, gene şanslıyım arkadaşlar. Ne oldu? Oyundan çıktı herhalde. Büyük ihtimalle oyundan çıktı, biz oynayalım. Neyse biz oynayalım. Da lobiye bastım artık olmaz. Ve lobiye gidiyoruz. Bir türlü adam gibi oynayamadık ya. Şimdi oynayacağız bunu. Bak arkadaşlar şuraya tıklıyoruz. Kırmızı böyle. Tıkladıktan sonra bunları yapmak mı lazım bilmiyorum ki. Anlayamadım. So your team player diyor. Bir şeyler bir şeyler diyor da bir türlü anlayamadım. Buraya yoğunluk var, ben de gideceğim. Join. Tamam. Hide up. Dedim. Tamam. Şimdi gidiyor herhalde. Hmm, gitti ki. Evet. Üç kişiyiz. Evet. Daha olur mu ki? Bir, iki, üç, dört kişiyiz. Burayı da deseler gideceğiz de demiyorlar ki arkadaşlar. Dese gideceğiz yani, eminim. Bak bir, iki, üç, dört, beş kişiyiz. Ha, dörde düştük. Hadi. İkiniz de deyin. Bu, bu abimiz otuz iki level. Heh, tamam gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bismillah. <laughs> Sanki orada Messi diye bir tane e, karakter gördüm. Yani ismi Messi, yanlış anlamayın. E, farm bence. Farm güzel çünkü. Seviyorum ben farm. Tam R G olsun. <laughs> Herkes oraya oy verdi. Ama iki kişiyle tadı çıkmıyor mu ki? Böyle dört beş kişi olacak ya da altı yedi kişi. Yani oyunun tadı çıksın. bir, iki, üç, dört kişi. Heh, güzel. Bir, bir kişi daha gelse güzel olacak. Evet. Bir kişi daha gelmez mi? Hadi be. Bir kişi daha. Bir kişi ya. Ne olacak? Hadi. Yok, gelmedi herhalde artık. Arkadaşlar şu sol altta yüzde elli dokuz yazıyor. yüzde altmış oldu. Onun anlamını bilmiyorum. O ne? Yorumlara, yorumlara yazarsanız sevinirim. Bak öbür adam da çıktı. Ne güzel üç kişi oynayacaktık. R G D yes be. You are survivor. Ekle şuralar. Çık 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 çık. Adam gibi yapacağım arkadaşlar. Evet. Aha, tamam. Evet, evet, evet. Şunu hemen ekleyelim. Bak bunları yapamıyorum ben ya. Ha böyle olacakmış. Daha yeni öğreniyorum. Oo, birisinin kellesine çokmuş. Onu hemen kurtar kurtaralım. Nerede ki, göstermiyor. Hani? E ben nasıl bulacağım böyle? Nerede lan bu? Aa, yukarıda o. Nasıl kurtaracağım ben onu ya? Çık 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 çık. Geliyorum kardeşim, merak etme. Kardeşim geliyorum. Sen hiç merak etme. Kaç. Kaç kardeşim benim. Kardeşim benim. Ama onlar aşağı attı. Lan bu yukarı çıkıyor. Bruh. <laughs> Abimiz gaza geliyor. <laughs> Gidiyor. Orada o bilgisayar ekranının yanına gideyim de.
Dikkatli dikkatli. Allah bismillah. Kaç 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 kaç. Abo. Bismillah. Çık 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 çık. Aa, bunu buldu. Lan bu burada bilgisayar mı ekliyor derim, bir bilgisayar yok ki. Onu koyduğu an gidecek ki. Peşinden gelmem lazım onun. Abi oraya ne ara götürdün sen onu ya? Kardeşim. Pis. <laughs> Neyse arkadaşlar ben ekleyip gideceğim. Oh, ne arayayım bir şey oraya. Neyse şu kapıyı açalım. Evet. Çok dikkatli oynamam lazım. Yoksa beni bulur ve beni öldürür. Çık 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 çık. Şunu ekleyelim. Şunun bir nerede olduğunu bakalım. O beni daha oralar, oralarda arıyor. Allah! O kimdi la? O kimdi o zaman? Allah Allah. O kimdi ya? Allah Allah. Anlayamadım ki. Ha bir tur daha atakla. Hadi. Gelir bence. Şöyle nasıl yaptıklarını ben bir türlü anlayamıyorum onun. Hadi ben canavar olmayayım da bir tur daha ben bir Survivor yapayım. Hadi bismillah. Prison bence. Bence de yani. Hadi. Ya aldı ki bir bilgisayardan arkadaşlar ekleyeceği bilgisayardan. Arkadaşlar bu turdan sonra videoyu kapatıyorum. Çık çık tukut çık pukut çık çık pukut çık. <laughs> Direkt radar kullanacağım, şey yapmadıysa çıkalım buradan. Direkt de sonra bilgisayar bulmuştur, ekliyordur ki. Bak ekliyor. Yakında ama. Bilgisayar bozma şeyi olsaydı bütün bilgisayarları bozardım ben zaten. Karşıla karşıla. Şurada ekliyor. Selamına. Aa, aa. Abo, ben onu nasıl yapamadım? Ana. Bak gidiyor başka bir bilgisayar ekleyecek. Orada onu hala ekliyor ki.
Bu sefer kaçırmam elimden. <laughs> Evet, sen bana mı şekil çukur yapıyorsun? Ne oldu lan? Sen yapıyordun değil mi bana şekil çukur? Ne oldu? Oh oh oh, canıma da değsin, canıma da değsin. Oh, canıma da değsin. O bana şekil çukur yapıyordu arkadaşlar. <laughs> Yani bence de Lev. Korktu arkadaşlar, korktu. Normalde ben videoyu bitirmeseydim onu üç kere üç üç dört kere tutur atardım. Onunla hepsini de yenerdim. <laughs> Evet. Tamam. Aa, sandık geldi. Evet. Ya abi o var zaten, onu geç. O çok önemli değil. Şu şeyi yapacağım ben. Şunu takalım. Bu neymiş? Yok bu şu şu. Heh. Peki. Bu nasıl bir şey acaba? Aa, ne oldu? Arkadaşlar kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.